Hepinize yine merhabalar arkadaşlar. Hardcore serimin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün mağaraya inip, yani Minecraft'a inip ölmemeye çalışacağız. Tamam. Arada sırada Bandicam error falan veriyor. Umarım video falan durmaz. Video dışında da koyun falan yaptık. Minecraft'a indik mi? İndik. İndik. Burası şey zaten de. Şimdi bir yer vardı şöyle çok fazla yaratığın olduğu yer. Orası neresiydi? Oraya gideceğim. Baltayla doğrayacağım hepsini. Ne olur. Ha, şuradan değil mi? Şuradan. Bunları alalım da belki bir şeyler yaparız. Ben rayla bir şeyler yapmayı severim de bir saniye. Seçenekler, görüntü ayarları. Grafikler hızlı, her şey hızlı. Tamam ama kasıyor. Bu arada arkadaşlar videoyu dışarıda çekiyoruz. Ya abi alsın ya. Alsın eline. Abi kasma be oyun. Amma da yaratık varmış. 2 FPS ya. Abi 2 FPS nedir lan? Bu kadar FPS alacağıma hiç oynamayayım daha iyi vallahi. Aha demir. Valla ben bunları nasıl görmedim acaba? Aa, istemci. İstemci vallahi bak seni. Ya sen ne biçim bir istemcisin öyle ya. Valla dünyanın en güzel istemcisine sahibim arkadaşlar. Hiç karışmayın. Yani GPU'm da iyi, GPU'm da iyi. <laughs> O kadar iyiler ki. Anca 1 GB RAM'leri var. Okey. Belki en az vururuz. Oh! Hadi gidin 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 gidin. Demirleri alalım. Ama demirleri demirle almayalım. Şimdi koyunu daha mı çok aydınlatıyor? Aynen. Lan abi. Abi ikide bir demir çıkıyor. Şans bizden yana. F3'e basalım. 16. katmandayız. Güzel, buralarda elmas bulunur.
Oh man. Zombi sesleri var. Oh! Wow! Sen hack mi açtın dostum? Vallahi bu adam hack açmış arkadaşlar ya. Lapis abimiz ama az çıktı. Abimiz de kötü kalpliymiş ya. Lütfen başka hackli zombi çıkmasın, tamam mı önüme? Hack açmayın abi, hack kötüdür. Abi her yer lav. Burası şey ya. 11. Demir. Evet. Bir ihtimal elmas bulabiliriz verdi arkadaşlar. Ben bununla kazayım da. Demir kazmamıza bir şey olmaz. Valla tekçürden dolayı demir gibi görünebilir de bu taş kazma. <sighs> Lütfen istemci daha fazla benimle alay etme ya. Bak alaya gelmem döverim bak istemci sana. O redstone. Ben bunlarla sistemler yaparım, sistemler. Tabi sistemleri bulmam lazım da neyse. Allah kalın. İyidir iyidir. Demir şunları demir diyorum be. Kömürleri daha hızlı kasak da. Şimdi burada umarım bir yaratık spawn olmaz da. Biraz mesafe yapar. Şuraya da koyak da. Aşağı doğru kazak da. Hala 11'deyiz. 9'a falan indik. Aynen. Birazdan bedrock görürüz arkadaşlar. Ama ben elime bir kalkan alacağım. Bunları da buraya koyacağım. Sonra bunu da buraya koyacağım. Şey geçiyor içimize maşa. Ya bir sandık bulamadık diye hatırlıyorum. Bulmuş muyduk yoksa? Bulmuştuk galiba da içinden bir şey çıkmamış ikisi. Hadi bir bedrock göreyim bari ya.
Bir redstone'dan. Evet, bedrock'ları gördük. Bana bunların mavisiyle gelin abi. Ama açık mavi olandan ha, koyu değil. Neyse biraz yukarıya çıkak, yukarıdan kazak. Çok fazla bedrock var. Şimdi birazdan önümüzü falan kapatırlar. Kömürün olduğu yerde bu tarz katmanlarda arkadaşlar elmas bulunur. Buraları kazak bari. Orada lav var. Belki şey vardı. Aha, aha. Demir abimiz. Aa, örümcek sesleri falan. Şimdi bak. Hack açmış bir zombi gelirse ve bana vurursa muhtemelen bu seri bitti. Muhtemelen ama. Kesin demiyorum, muhtemelen. Altın abimizle. Alırız. Tamam. Bu altınları da alalım. Zaten çok da şaşırdığım bir şey değil çünkü altınımız vardı zaten bizim. Elmas. Elmas. Direkt gözüm oraya gitti bu arada. Bir mavilik gördüm, hemen gözüm oraya gitti. Zombi abiler siz gelmeyin lütfen. Tamam hop. Yok mu orada blok? Okey. Elmas alıp direkt yukarıya kaçak. Bir ayağa kalkalım, elim yoruldu. Çok shift'e bastık arkadaşlar. Çok.
Oh. Oo, sen ne diyorsun? Oo. 8'de 3. Şunu da alalım. İstiyorum. Bu arada arkadaşlar umarım yolu kaybetmedik. Böyle geldik zaten, belli oluyor. Ama devamı böyle bir yerden geldik. Şöyle bir yerden. Aynen buradan geldik. Oo! Yaratıklar burada parti yapıyor arkadaşlar ya. Enderman sesi bile geldi. Böyle bir yerden mi geldik biz ya? Hack açma. Direkt şöyle çıkart arkadaşlar. Ama kazma umarım yeter. Yeter mi? Yeter be. Şöyle yan taraf kazak, yeni bir kazma yapak. Ne olur ne olmaz. Zaten inmeden önce hazırlıklı geldim. Her şeye hazırlıklı oldum. Allah. Meşale de bitiyor da yenisini yaparız da kolay. Ha, kolay. Şimdi delilik yapıyorum. Aha. Neyse. Bir saniye. Atıncı da mı? O atıncı da yapıyor. Oha, çok iyi. Tamam, bu burada kalsın ama. Blokları alalım elimize. Taş alarak. 27 tane demir full set çekebiliriz. Yukarıya çıkınca video devam ettiririm arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık bir 5-10 dakikalık tırmanıştan sonra eve vardık. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi bazı mağaralarla karşılaşıp ölmek üzere olmamız. Tamam, şimdi şunları bir pişirelim.
Önce demirler. Bakın çok daha hızlı pişiriyor. Şimdi elmas kazma falan yapalım. Yanlışlıkla arkadaşlar bir oyunu 6 aldım az önce. Bir an dedim aha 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 bu da gitti. Her şey gitti. Olamaz. Olamaz diye bağırdım içinden. Ama bir baktım altta Minecraft duruyor. Bir saniye. Elmas balta ne kadar vuruyor sadece bakmak için şey yapıyorum. Ha, 9 vuruyor. Az vuruyoruz. Az vuruyormuş. Çünkü bu da 9 vuruyor. Şimdi seti tamamlayak. Çok hızlısın abi. O kadar hızlısın ki hızına eksemiyorum. Şimdi kaldı geriye bir kask. Aldım değil mi? Aldım. 4 tane öyle olmuyordu değil mi? 5 tane lazım. Full setimiz artık. Şimdi altınlar falanlar. Lapisle büyü masası yapabiliriz. Aa, büyü masası yapalım. Masada obsidyen vardı. Obsidyenlerle büyü masası yapacağız şimdi. Ama çıkmamız yine 10 yıl sürecek çıkmamız yine. Aa, ya da arkadaşlar çok güzel bir planım var. Bana kovalar lazım. Ve lav alacağım yüzeyden. Ama yüzeyden diyorum, yer altından. Sonra dışarıda obsidyeni yapacağım. Yarım saat çıkmak zorunda kalmayacağım. Kova burada. Okey. Zaten hemen altımızı doğru yine eksek buluruz diye hatırlıyorum ben. Ama ne olur ne olmaz, bunu elimize alak. Sen de yiyek. Tamam, biraz ilerlerde olması lazım.
Böyle, böyle gidiyorduk herhalde. Şurada ışıklar var. Lavdır umarım. Hayır, meşaleler bizimkiler. Biraz daha inek aşağıya. Aa, biz çıkarken burayı görmüşüz. Keşke oradan gelseymişiz ya. Yarım saat çıkmak zorunda kalmazdık. Aha. Sıcak bir şey. Abi, burada da var mısın? Neyse zaten. Oraya inmeyek. Yani ölürüz. Biteriz. Seri biter. <gasps> Niye ben bu kadar çok korktum? Gel patla. Gel lan. Ya. Senden mi korkacağız oğlum? Tabii ki de senden korkacağız. Hardcore serim senin yüzünden bittiydi geçen. Şimdi daldım. Bir an lavı koyacaktım. Lavdan tırmanmaya çalışacaktım. Yok, şuradan gideceğiz herhalde. Oo. Korkuttun abi. Biz seni hiç korkuttuk mu? Vallahi senin gibi iskelet olmaz olsun ya. İskeletlerin yüz karasısın sen. O yüzden de seni öldürdüm. Evet, hazır. Video dışındayken 20, 40, 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tamam, abarttım. Yani bayağı uğraştık ve en sonunda yaptık. Bastım. Neler geldi? Sadece verimlilik mi geldi? Daha çok şey... Aa, doğru ya, kitaplık lazım onlar için değil mi? Tamam. Şunları koyalım da içine. Şimdi.
Arkadaşlar çok fazla şey yaptık. Bulduğumuz köye falan gittik geldik. Şimdi hayvanları çiftleştireceğiz. Yani ne yapalım? Hayvanlar kaç gündür aç susuz. Aslında aç değiller. Çimen yiyorlar da. Susuz kaldılar. Bu yemiyor değil mi? Ben de noob oyuncu gibi onları yedirmeye çalışıyorum. Sen yemedin mi? Ye ye ye. Büyürsün belki. Aa, sana veremedim ama. Yazık oldu be. Tamam. Şimdi tavukları da şöyle bir çiftleştirek. Oha oha ya. Ya bir çekilsenize, gıcık oldu. Bakın aslında susuz da değiller. Ya ben hayvanlarımı iyi besliyorum. Onlar değerimi bilmiyorlar. Ondan benden buğday istiyorlar ya. Baksanıza buğday kalmadı. Eğer çıkarsa 3 okum var. Bir yayım var. Bu arada büyü bastık verimlilik. Artık 8 okum var. Bir de yayım. Ben bunu niye yapıyorum? Koyayım. Madene gittik. Milyar milyar eşyalar aldık. Büyü masası yaptık. Kazmamıza verimlilik bastık ama servet olsa çok daha iyi olurdu. Kitaplığa ihtiyacımız var. Bir tanecik kitaplık koyduk. O da bize kırılmazlık hediye etti. Ama elmas kazmamıza değil demir kazmamızı hediye etti. O yüzden yaptım. Ve şimdi bunları büyü basma zamanı. Oo, patlama koruması falan. Kırılmazlık. Koruma. Atkı koruması ne oluyor ya? Koruma bir. Ha, dikenler olsa çok güzel olurdu ya. Koruma, kırılmazlık. Atkı korumasına basayım ya. Her birine farklı farklı olsun. Okey. Bunları da böyle koyak. Arkadaşlar portalı açıyoruz. Ve portala girip nerede spawn olacağız bakmamız lazım. Arazi gidiyor. Daha derine inmemiz. G G G G G G G E renk. Tamam, çok kötü de değil, çok iyi de değil. İskelet mi? Aa yok. Kaç.
Altınımız yok.
Hadi hadi lan hadi. Ha tamam. Oha.
Domuz.
Domuz abi öleceksin, git buradan. Hayır git, öleceksin.
Ya oyun kasarken bile bunu yapabiliyorum ya. Pro oyuncuyum var ya. Ama bak öldün işte. Beğendin mi? Yaptığını beğendin mi? İşte öldün ya. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur bir uyuyayım bari ya. Ah ah.